Beraber alalım zaten. Yani hakkımızı beraber alalım.
Bal oldu gidelim de bizim ellere. Bal oldu gidelim de bizim ellere. Şu dağların yükseğine erseler, şu dağların yükseğine erseler, lale sümbül mor menevşeler.
Ben Fatma Ispahan. Mut Taşhan'da üretici kadınlardan birisiyim. Bugünkü etkinliğimiz SMA çocuklarımızın yüzü gülsün diye. Nisanur'umuza yatak almak için toplandık, yardım topladık. Arkadaşlarımız gerek yiyecek, gerek giyecek, gerek nakit yardımıyla ona bir yatak sağlamaya çalışıyoruz. Bize bu imkanı sağlayanlara da çok teşekkür ediyoruz.
Ben Tuğba Ataş. SMA hastası Nisa Nur için kermes düzenledik. Yiyecek, içecek, bijuteri, kıyafet, züccaciye, kitap. SMA hastası Nisa Nur için yatak alacağız.